Sevgi tomurcuklarını doldurdukları heybeleriyle düşerler Anadolu yollarına gönül insanları. Uzaklar yakın, dağ tepe düz ova olur ayaklarının altında. İlahi aşkla ulaşırlar yorgun Anadolu insanının yanına. Yolları hak yoludur Anadolu erenlerinin. Artık durmak, dinlenmek yoktur onlar için.
Hacı Bektaş Veli, halifelerine görevlerini bildirip nasiplerini verir. 12 hizmeti de dağıtır. Görev dağıtımı sırasında huzurda bulunmayan Hıdır Abdal Sultan, pirin huzuruna vardığında dağıtılacak görev kalmadığını öğrenince üzülür, mahzunlaşır. Hacı Bektaş'ın "Niçin üzülürsün ya Hıdır Abdal" sorusunu, "Gördüm ki bana verilecek bir hizmet kalmamış, ona üzülürüm" diye cevaplar. Gam çekme ya Hıdır Abdal, sen bütün ocakların başısın. Benden düşen, eli kaypan sana gele. Ancak senden eli kaypanın da pir dergahında derdine derman olmaya diyerek Hıdır Abdal'a düşkünler ocağı görevini verir.
Yol terbiye yoludur. Yol erenlerin yoludur. İnsan aydın olmalıdır. İnsan eline, beline, diline hakim olmalıdır. Hakka, Muhammed'e, Ali'ye inanan insan kalp kırmadan, karşısındakini gücendirmeden yaşamalıdır. Gözcü Karacaahmet'in oğullarından olan Hıdır Abdal Sultan'ın Düşkünler Ocağı son karar yeridir. Düşkün, tarikat yolundan dışarı çıkanlar için kullanılan utanç verici bir tanımlamadır. Eğer Düşkünler Ocağı'nda da kendini aklayamazsa o kişi, toplumun dışına itilir ve tamamen soyutlanır. Çünkü bu felsefenin amacı, erdemli, aydın ve birbirlerine saygılı insanların yaşadığı bir toplum yaratmaktır. Bugün Sarıçiçek Dağları'nın yamaçlarında, Keban Barajı'na kavuşan Karasu Irmağı'nın kıyısına kurulu Erzincan'ın Kemaliye ilçesinden 40 kilometre ilerideki Ocak Köyü'ndedir Hıdır Abdal Sultan'ın dergahı. Bu yerin seçilmesini de şöyle anlatır Ocaklılar.
Hıdır Abdal hastalığına çare bulunamayan imparatoru iyileştirince kendisine ne istediği sorulur. Hıdır Abdal hiçbir şey istemez. İmparator ısrar edince kapıdaki mermeri ister. Bu isteğe şaşıran imparator Hıdır Abdal'a istediğini verir. Hıdır Abdal düştüğü yer mekanım olsun der ve mermeri fırlatır. Fakat mermer biraz aşağıya düşer. Hıdır Abdal eyvah aşut düştü der.
Mermer, bugün Kemaliye'ye bağlı eski adı Aşutka olan Dutluca köyüne düşer. İlk önce oraya yerleşen Hıdır Abdal, asıl mekanını şimdiki Ocak köyüne kurar.
Hıdır Abdal'ın olduğuna inanılan bu fırındaki ateş, hiç sönmeyecek Allah, Muhammed, Ali aşkı gibi yanar köy meydanında.